Takip edenler.
Efendim bu akşam neredeyiz abi?
Bu akşam Karaincir'in yanındayız, köyün yamacında. Fırıncığa doğru gidiyoruz. Fırıncık.
Fırıncığa doğru gidiyoruz. Yine köpeklerimiz bize eşlik ediyorlar. Kaptanın mekanındayız. Hadi bakalım kaptanı bir görelim.
Dayı İsmail Mehmet'in mekanına doğru gidiyoruz de. Yine çevirin sizi. Belgesel çekiyoruz abi.
Kendi kovalı köpekler.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sefalar getirdik.
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Belgesel çekiyoruz, belgesel. Müselim köyün belgeselini.
Hadi, hadi bizi de öğrensinler belgeselde.
Evet, seni tanıyalım.
Kaptan Mehmet.
Kaptan Mehmet'in mekanı. Mehmet abimizin.
Daha ne diyeceğim?
Evet.
Dayı İsmail'in oğlu.
Dayı İsmail'in oğlu. Ha.
Dayı İsmail'in oğlu Mehmet abinin bahçesindeyiz. Evet.
Tavuklar bu tarafta.
Evet, bakalım bizi birisi arıyor. Hemen bir pause yapalım.
Bir çuval zeytin ekecek olan bir çuval bunlardan eksin. Çok verimli.
Evet. Çok da güzel budamışsın.
Ya pikuvallar be ya.
Hı hı.
Ha? Ben ağlıyor ama bileyim mi ne aldığını da ben şimdi bak ben de pikuval diye almadım ben. Ben başka diye aldım, pikuval çıktı. Ama bu üç ağaçtan çok memnunum.
Yaponoz'dan aldım ya.
E ben de Diaponoz'dan aldım. Eşer şeyinden almadık ha.
<laughs> Evet.
Demirci Hasan'ın istediği yerden aldı.
Ha, ben de oradan aldım Meznik'ten. 11 tane var bende onlardan.
Ha. Bu şimdi bu sofralık, bu burada bu ağaç.
Tamam.
Bir tarafı yapıyor, bir tarafı yapmıyor.
Her sene yapmıyor zeytin ağaçları zaten ya.
Tamam be ama her sene de öyle yapmıyor.
Ha.
Alt tarafı yapıyor, üst tarafları yapıyor, bu dallar yapmıyor. Mesela ne güzel bu dallarda ne var?
Ben öyle var. Ben
Yapmıyor.
olabilir. Ha, kokuyor burası gene ya.
Şu be ya.
Gölge yapmasın burası. Ben geçsene oraya.
Hayır be, köy köy o. Köy buradan biliyor.
Ya. Yok çekimde canlı yayında.
Canlı yayına koy.
Ya TRT belgesel Müselim Köy.
TRT belgesele koysun onu.
Ya.
Ben orasını hep izleyeyim.
TRT belgesel Müselim Köy. Büyük Müselim.
İşte köyümüzde gün batımı.
Daha iyi lan. Yap.
Herhalde yerini sevdim ha.
Ya insanlar hasret kalmış belgesele ya. Ya yumuşak ot.
Gel fıstık. Evet. Kenan abimiz tavuklarına ot yoluyor. Güzel yumurta yapsınlar diye.
Yeşil ot.
Evet. Kolay gelsin abi.
Allah razı olsun. Tavuklarımız biraz yeşil istiyor.
Aynen.
Yeşil verirsek daha çok yumurtluyorlar.
Hakikaten.
Bundan biraz ot toplayız tavuklara.
Şimdi ne tarafa doğru gideceğiz abi? Neresini tanıtacağız biz izleyene?
Şimdi fırıncıya gitmiş, fırıncıyı tanıtmış.
Ah, bizim tarihi fırıncı göstereceğiz size.
Tarihi.
Hadi bakalım. Hadi. Dönüş yolunda toplarız. İşte gördüğünüz gibi dik yamaçlardan çıkıyoruz. Kenan abi dikkat et.
Bir yerlerden gidiyor. Neyse çıktık canım.
Evet.
Zor yerden. Su deposundaki.
İşte bu köyümüzün su deposu.
Daha yukarıda da var su deposu. Eski su deposu yenisi daha biraz yukarıda.
Eski hemen yukarıda.
Gel görünüyor musun burada? Gel.
Evet, şuradaki de köyümüzün yeni su deposu.
Görünmez buradan mı gel.
Gidelim yanına.
Buradan gel.
Evet, hadi gidelim abi. Yürü. Gelin kızlar.
Su deposu orası. Yeni yeni yaptılar. Yeni depodan tertemiz su içiyoruz.
Evet.
Çok güzel suyumuz var. Köyümüz suyu çok güzel. Biraz daha yukarıda yenisi. Yeni yapılan su depomuz.
İşte yeni su depoları da burada.
Evet değerli izleyenler, Büyük Müsellim köyüne Aksu'dan pompalarla getirilen su işte burada birikiyor ve köye buradan dağıtım yapılıyor. Gerçekten son derece modern ve temiz tesis. İşte iki adet su kazanı. Birisi Çepelli köyü, birisi Büyük Müsellim.
Çepelli'ye de buradan gidiyor.
Evet.
Vana burada.
Vanalar burada. Ana vanalar.
Bunlar böyle göründüğü gibi karşıdan ufak bir
Büyük Bey kaç ton su aldı belli değil. Koca köyü idare ediyorlar. Alın. Evet abi.
Bugün köyümüzün öteki mahallesinde Fırıncı'nın yanındayız. Su deposunun yanındayız. Orasını ziyaret ettik bugün.
Yok abi, Fırıncı'ya da gidelim mi? Bir görelim mi? Çekim yapalım.
Çekim yapacağız. TRT belgeseli vereceğiz bunları.
<laughs> İşte burası da Fırıncık Deresi.
Fırıncık Deresi. Eskiden su içtiğimiz dere.
Evet. Hemen daha aşağı inip yakından da bir çekim alalım. Ve bugünkü yayınımızı sonlandıralım.
Oldu.
Evet.
Dağlar, dağlar viran, dağlar.
Sevgili arkadaşlar, işte köyümüz ilk yıllarda buradan suyunu temin ediyordu Fırıncık'tan. Getirilen suyla çeşmelere, köy çeşmelerine buradan temin edilen suyla su ihtiyacını gideriyordu. Gerçekten temiz su, dağ kaynağından gelen, epey bir derinliği de var.
Yağış olduğuna derede su da bol.
Evet, yağış çok fazla aldı bölgemiz.
Derede suya bollandı.
Evet, bereket var.
Fırıncığa gidelim de fincan izi var. Büyük bir taş var orada. Onu görelim bakalım. Eskiden hep oynardık orada çocukken.
Göl vardı.
Tabii.
Evet.
Çeşmenin olduğu yer yakın. Binayı da orada çek. Küçük bir binacık var.
Evet.
Asıl çeşmecik orası.
Bir olaydı.
İşte Fırıncık. Fırıncık ama gerçekten orman olmuş arkadaşlar.
Olur benim
Ha.
Fırıncının yanındayız da.
Evet abi, şimdi videoyu sonlandıralım.
Şimdi yukarı bölümde başka bölgeyi çekeceğiz.
Bizi tanıyanlara
Bugün fırıncının yanlarını çektik. Öteki mahalleyi çektik. Bir daha sefere yukarı mahalleye gideceğiz. Yukarı mahallenin köyün arka kısmını çekeceğiz. Balkan eteklerini.
işte burası da öte mahalle.
Demirci Hasan'ın mahallesi de.
Demirci Hasan'ın mahallesi. Bu sokak oraya gidiyor. Şimdi Fırıncık'tan indik.
Çerezlerin evleri, Muzaffer Aga'nın evleri bu mahallede.
Evet.
Fırıncık Deresi buradan aşağı devam ediyor, ovaya gidiyor.
Evet. Fırıncık Deresi şöyle buraya aşağı akıyor.
Sen çıkardın beni baştan. Sen çıkardın beni baştan.